Nasıl adam kadın kıyafetini giymiş camiye gelmiş.
Kim idi acaba ya? Merak ediyorum çok vallahi bu cami.
Samsun'da bir şahıs kadın kılığında camiye gelip namaz kılan kadınların arasına girdi.
Allah Allah ıslah etsin diyorum. Ne diyeyim?
Akıllara durgunluk veren olay Samsun'un İlkadım ilçesi Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan Bahçelievler Camii'nde meydana geldi. Arkamda bulunan bu camide meydana gelen olayda iddiaya göre kırk kırk beş yaşlarındaki bir erkek şahıs imamın çöpe attığı eski cübbeyi üstüne giydi. Kafasına da başörtü takarak teravih namazında namaz kılan kadınların arasına girerek namaza durdu.
Öyle saçma nasıl bir insan böyle ya? Nasıl bir şey yapıyorlar ki? Bunu vurup vurup dövüp dövüp iyi dövmek lazım bir şeydir. <laughs>
Camide namaz kılan kadınlardan birisi kadın kıyafeti giyerek camiye gelen şahsın kendisini taciz ettiğini ileri sürerek polisi aradı.
Kadınlar bölümüne mi girmiş? Amaç ne olabilir? Sapıklık olabilir. Başka bir şey olamaz. Öyle bir tane de ben yakalamıştım. Bayanlar şeyine girmiş site camisinde. Uyardım, bana bıçak çekti. Sonra ben ona kovalamaya başladım. O beni kovaladı derken kadınların içine girmiş. Benim eşim de orada namaz kılıyordu. Baktım kadınların içine girmiş. Taciz etmeye kalkıyordu. Bıçak çekince ben de kendimi savundum.
Amacı neydi bilinmez ama güvenlik kamera kayıtlarını izleyen polis ekipleri şimdi o şahsın peşinde.
İslam düşmanlığı yapmak başka bir şey değil. Veya kadınlara sargınlık yapmak mı neydi acaba? Başka ne olacak? Amacı ne? Öyle bir insanın da sabır. Demek ya manyak delidir.
Keşke benim elime geçseydi. Keşke, vallahi billahi.